Çınarcık ilçesini bir cümleyle nasıl anlatırsınız?
Çınarcığımız Marmara'nın incisi, çok güzel bir ilçemiz. Onun için de yerini bilmemiz lazım. Halk içinde, belediye başkanları içinde.
Resmen sahipsiz. Şu ana kadar genel başkan hiçbir bir iş yapmıyor. Şu etrafa baksanız her taraf çöplük içinde.
Yani bir cümleyle anlatamam. Yani iki yıldan beri burada okuyorum. Yani şuradaki lağım kokusunu çözüm üretemediler mesela. Her sabah okula yürüyorum. Midem bulanıyor. Yani bu başkanla da alakalı bir şey olduğunu da zannetmiyorum ama yani çözüm ürettiklerini de düşünmüyorum.
Çınarcık şöyle bir durum var. Ee, İstanbul'a çok yakın bir yer. Sonuçta diğer Bursa, İzmit, Kocaeli gibi bölgelere yakın bir yer. Burası yazın gerçekten deniziyle, havasıyla çok güzel bir yer. Kışın da sakin ama e, şöyle herkesin yaşamayı tercih ettiği çok güzel bir şehrimiz var yani.
Çınarcık yaşanacak nefis bir yer. Ama belediye çalışmıyor. Caddeler delik deşik. Arabamıza ön takım dayanmıyor. Belediyeden tek istediğimiz bu. Çınarcık halkı olsun.
Şöyle anlatmak isterim. Deniziyle ve doğasıyla, insanlarıyla, sıcakkanlılığıyla, Çınarcık küçük bir yer olmasından dolayı insanlar birbirlerini çok iyi tanıyorlar. Ve çok sıcakkanlılar. Herhangi bir işiniz düştüğünüz zaman yardımcı olmaya çalışıyorlar. Elinizden geldiği kadar.
Yani Çınarcık ormanıyla, deniziyle mükemmel bir şehir ama biraz daha geliştirilmesi şart.
Çınarcık'ı ben daha eskiden de tanıyorum. Deniz kenarı olan çok şirin bir yerde. Şimdi bir gelişmişlik var tabii ki.
Çınarcık, e, Yalova'nın incisi.
Vallahi hastane dışında her şey iyi yani, güzel. Hastanedeki doktorlar sadece çok ilgisiz, acildekiler özellikle.
Çınarcık ilçesi güzel ilçe ama altyapı ve belediye sıkıntıları var. Mesela e, Teşvikiye altyapısı yok. Köpekler çok fazla. Bunlara kesinlikle bir çözüm bulunması gerekiyor.
Çok güzel kardeşim, ne diyelim başka?